Değerli arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Öncelikle yeni abone olan arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Çok uzun bir video çekmeyeceğim. Sadece koronavirüs ve global piyasalarla ilgili. Çünkü piyasalar çok aşırı hareketli. Dolar, FED, Amerika. Bunlarla ilgili kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle piyasaların koronavirüsüne çok aşırı tepki verdiğini düşünüyorum. Aynı zamanda insanların da çok aşırı tepki verdiğini düşünüyorum. Koronavirüsün kapitalizmin üst seviyesindeki akıl grubunun yaratmış olduğu finansal aidiyetlerin yer değiştirmesi olarak görüyorum. Yani sonuçta bu koronavirüsü bir yerde düğmeye basıldı, içinde düğmeye basıldı ve bütün dünyayı sarstı. Bu küresel panik diyeyim veya virüs diyeyim, bundan çok ciddi bir finansal zemin kayacak. Çok basit bir şey değil arkadaşlar. Bu finansal zemin kayarken de birileri çok zengin olacak, birileri de çok zarar edecek. Bu kapitalizmin üst aklı tabii bütün dünyanın medyasını, bütün dünyadaki ülke yönetimlerini ele geçirdi ve hep beraber sanki böyle yangına körükle gidiyoruz, insanları panik hale getiriyoruz. Halbuki biraz rasyonel baktığımız zaman koronavirüsünden ölüm oranının %2, domuz gribinden %4 olduğunu görebiliriz. Geçen sene 4 milyon insan enfekte olmuş domuz gribinden H1N1, ben geçen ay olmuştum. Bundan 650 bin kişi ölmüş. Elbette koronavirüsü burada ciddiyetsiz bir şey yapmak istemiyorum. Koronavirüs bir tür grip, önlem alınması lazım. Artık eski griplerde yeni gripler gibi değil, bayağı sert geçiyor. Ama dünyada küresel resesyona neden olacak kadar bir yaygara koparılacak da bir durum olduğunu sanmıyorum. Mesela Türkiye'de her gün 100 kişi trafik kazasından ölüyor. O zaman yolları ve arabaları da yasaklayalım mı? Şimdi arkadaşlar, hal bu olunca Fed de inanılmaz. Zaten Amerikan halkı böyle felaket senaryolarını çok severler. Yani sanırım şu an 5 trilyon doları geçti bütçesi. Bir yerde okuyorum 5 trilyon dolar enjekte ediyor. Bir yerde okuyorum 800 milyar dolar karşılıksız para veriyor. Bugün mesela yine izlediğim haberlerde Amerikan Kongresi 2 trilyon dolar daha vermek için, piyasalara enjekte etmek için demokratlarla cumhuriyetçiler kavga ediyormuş. Ve Fed bilançosu 8 trilyona doğru koşuyor. Faizleri sıfıra indirdiler. 2,5'tan faiz sıfıra indirdiler. Zaten ECB, Avrupa Merkez Bankası negatif faizle. Kafası sıkıldıkça 50 milyar euroluk tahvil alım programı başlatıyor. Ve en son bir haber daha geldi. Bu haberde Fed'in sınırsız varlık alım programını başlatması.
Arkadaşlar inanılmaz bir likidite, inanılmaz bir para bolluğu içerisinde piyasalar çöküyor. Ben şunu demek istiyorum. Yani finansal sistem zemin değiştiriyor. Bu finansal sistem zemin değiştirdiği zaman bir üst akıl, kapitalizmin üst aklı bu virüs ortaya çıkardı. Sonuçta bu virüsün yaptığı, yani bugün Amerika Birleşik Devletleri Çin'e savaş açmış olsaydı, Çin bu virüsten zararı 1 trilyon dolar civarı. Yemin ediyorum savaşta 1 trilyon dolar herhalde Çin zarar etmezdi. Mesela bugün Türkiye'nin gündeminde olan Suriye meselesini hiç konuşmuyoruz. Türkiye-Suriye meselesini hiç konuşmuyoruz. İdlib meselesini hiç konuşmuyoruz ki bence borsalarımızda en tehlikeli nokta İdlib meselesiydi. Ama virüs olayı bir anda patlak verdi. Ve bu virüsten hiçbir zaman tedavi edilen insanların sayısı söylenmiyor. Halbuki 100 kişiden 98'i tedavi oluyor, iyileşiyor ve 2 kişi ölüyor. Bu 2 kişi de kronik rahatsızlığı olan, normal şartlarda bile zaten bir hastalığı zor atlatabilecek insanlar ve bunlar da yaşları 80'in üzerinde veya 70'in üzerinde olan insanlar. Buna kalırsa bugün AIDS'ten bile insan ölmüyor. AIDS'ten bile insan neden ölüyor? Bir kronik bir şey rahatsızlığı oluyor, AIDS oluyor, bağışıklık sistemi çöküyor ve insan ölüyor. Yani ciddiye almak lazım ama çok da fazla paniklememek gerektiğini düşünüyorum. Piyasalarda çok ciddi bir fırsatların olduğunu düşünüyorum. Ben bu düşünce doğrultusunda pozisyonlanmaya çalışıyorum. Pozisyonlanıyorum. Ve belli bir noktaya geldiğimiz zaman bu kadar fazla likidite içerisinde, bu kadar fazla aşırı para içerisinde bir bakacağız ki ya arkadaş adam malı götürdü, adam parayı vurdu, adam işte şunu aldı, şu ucuzken aldı, çok hızlı gitti filan gibi şeylere maruz kalabiliriz. Unutmayalım, 2013 yılında Fed bilançosu 800 milyar dolardı. 800 milyar dolardı 2013 yılında, yani 7 yıl önce borsamız 93 bin endeksi yaktı arkadaşlar. Bugün neredeyse 10 katı bir Fed bilançosuna sahibiz. Küresel anlamdan bahsediyorum. Ve bugün hala da sınırsız bir varlık alımı programı başladı ve Fed'in para basma makineleri 365 gün 24 saat full kapasite, yani para basma makineleri bozulurcasına para basıyorlar. Yani bu durumda birilerinin ciddi para kazanacak ve birileri de ciddi para kaybedecek. Sanırım bu para kaybedenler havacılık şirketleri, turizm, otomotiv, enerji ve petrolü bunun biraz dışına bırakın. Biraz daha kişisel bir savaş o. Onun gibi petrol savaşları çok çıkmıştır. Ama bu böyle virüs biraz daha böyle esnaf, orta gelirli vatandaş. Bunların hep zararı ve bunların yapmış olduğu zarar bir yerden bir yere kayacak. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Bol kazançlar diliyorum. Abone olmayı da unutmamanızı istiyorum. Teşekkür ederim.